Her yıl futbol sahası büyüklüğündeki gemilerle dünya çapında 100 milyondan fazla konteyner sevkiyatı yapılıyor. Konteyner kayıpları çok yaygın değil. Ancak yine de her yıl yaklaşık 1500 konteyner varış yerine teslim edilemiyor ve bu konteynerlerin çoğu okyanus tarafından karaya vuruyor. Bu kayıpların nedenleri farklı olsa da bazıları sadece konteynerlere zarar vermekle kalmıyor. Mesela Maersk Honam kazasında olduğu gibi. Gemide çıkan yangın yüzlerce konteynerin yanında felaket denecek seviyede birçok denizciyi de canından etti. Bugünkü videomuzda sizi son yıllarda okyanuslarda meydana gelen büyük kazalardan bazılarına götüreceğiz. Konteyner gemisi One APIs. 30 Kasım 2020'de Japon bandralı bu gemi yaklaşık 2000 konteyneri kaybetti ve bunların yaklaşık 64'ünün tehlikeli madde konteyneri olduğuna inanılıyordu. Bu 2013 yılında MOL Comfort'un batmasından bu yana yaşanan en büyük konteyner kaybıydı. Gemi Pasifik Okyanusu'ndan geçmekteydi. Çin'den ABD'nin Long Beach kentine doğru yol alırken Hawaii'nin 1600 deniz mili kuzeybatısında kasırga şiddetinde rüzgarlar ve güçlü dalgalarla karşılaştı. Geminin yakalandığı fırtına kaptanın tahmin ettiğinden daha güçlüydü. Gemi için hoş olmayan sonuçlardan kaçınmaya çalıştı ve konteyner gemisini güvenli bir yere götürdü. Ancak güçlü sallanma konteyner yığınlarının dengesini kaybetmesine neden oldu ve gemideki konteynerler suya düşmeye başladı. Kaybolan kargonun tahmini değeri yaklaşık 90 milyon dolardı. Bu fırtına nedeniyle kaybolan kargo miktarı açısından bir rekordu. Dünya genelinde her yıl ortalama 1000 ila 1500 konteyner kayboluyor. Fakat bu gemi sadece tek seferde bu sayıyı bile aştı. MSC Napoli adlı konteyner gemisi de İngiltere'nin Devonshire ilçesi kıyıları yakınlarında fırtınaya yakalandı. En büyük çevre felaketlerinden biri 18 Ocak 2007 tarihinde meydana geldi. Fırtına sırasında gemide iki delik oluştu. Demir yerinden çıkan bir konteyner geminin yan tarafını iki yerden deldi. Enkaz halindeki konteyner gemisinin Portland limanına çekilmesi gerekiyordu. Ancak gemide endüstriyel ve tarımsal kimyasallar da dahil olmak üzere çevreye zararlı maddeler bulunduğu ortaya çıkınca kurtarma ekipleri geminin Portland'a çekilmesinin çok tehlikeli olduğuna karar verdi.
Gemi tamamen boşaltıldıktan ve su pompalandıktan sonra 62 bin tonluk gemiyi tekrar suya indirmek mümkün oldu. Denizcilik ve Sahil Güvenlik Ajansı Sözcüsü Fred Kaygil'e göre konteyner gemisini kaldırma kararı, geminin gövdesine daha fazla zarar gelmesini önlemek ve çevresel zararı en aza indirmek için alınmıştı. Açılan deliklerden yaklaşık 200 ton yakıt denize döküldü. İşçiler gemideki 2200 konteynerin tamamını boşaltmak zorunda kaldılar. Daha sonra felaket bölgesinde yaklaşık 100 konteyneri aramaya çıktılar. Bunlar kazadan sonraki ilk saatlerde denize sürüklenen konteynerlerdi. Bunların arasında MSC Napoli'nin demirlediği yerden 1 mil uzaklıktaki UNESCO tarafından korunan kıyı ekolojik bölgesi için tehlikeli olan asit ve parfüm konteynerleri de vardı. İngiliz ve Fransız kurtarma ekipleri helikopterlerin de desteğiyle tüm mürettebatı gemiden güvenli bir şekilde tahliye etti. Konteyner gemisi Londra'da kayıtlıydı ve bir İsviçre firmasına aitti. MSC Flaminia, Kuzey Atlantik 2012. Alman bandralı konteyner gemisi Flaminia, 14 Temmuz 2012 tarihinde Kuzey Atlantik'teki yolculuğu sırasında kargo bölümlerinde bir dizi patlama ve büyük bir yangın meydana geldi. Patlama ve yangında 2 kişi öldü, bir kişi de kayboldu. Mürettebatın geri kalanı yanan gemiyi terk etti ve bir petrol tankeri tarafından kurtarıldı. 300 metrelik konteyner gemisi bir haftadan uzun bir süre boyunca yanarak havaya zehirli duman saldı ve gemide ciddi hasara yol açtı. Özel bir yangın söndürme gemisinin 3 günlük uğraşı sonucu yangın söndürülebildi. 23 Temmuz 2012'de MSC Flaminia yedeğe alındı. 9 Eylül 2012 tarihinde Almanya limanına getirildi. Çekme sırasında periyodik olarak yeni konteyner yangınları meydana geldi.
Mol Comfort adlı konteyner gemisi. Bir diğer büyük gemi kazası ise 17 Haziran 2013 tarihinde meydana gelen faciadır. Japonya'da 2008 yılında inşa edilen gemi, 4000'den fazla konteyner taşırken Hint Okyanusu'nda gövdesinden bükülerek iki parçaya ayrıldı. Bu arada kırılmanın nedenleri resmi olarak açıklanmadı. Olaydan 1,5 hafta sonra kıç kısmı battı. Kısa süre sonra alevler içinde kalan geminin baş kısmındaysa patlayıcı madde içeren konteynerler olduğu anlaşıldı. Bazı kaynaklar dev geminin Suriyeli isyancılar için silah konteynerleri taşıdığını söylüyor. Baş kısmı tersaneye alınmaya çalışılmış ancak yangın söndürülemedi. Sonunda baş kısım da battı. Tüm mürettebat gemiyi terk etti ve zarar görmeden kurtuldu. Olayda tahminen 4293 konteyner kayboldu ve bunların birçoğu okyanusa sürüklendi. Toplam zararın boyutunu tahmin etmek güç olsa da sadece geminin batması 400 milyon dolar gibi astronomik bir zarara yol açarak gemicilik tarihinin en maliyetli kazalarından biri haline geldi. Ayrıca ilk kez okyanusa açılan modern bir konteyner gemisi okyanusta batmış ve hurda bir kuru yük gemisi gibi ortadan ikiye ayrılmıştır. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı ve kimse bunun teorik olarak mümkün olabileceğini aklına bile getirmiyordu. Hyundai Fortune Aden Körfezi 2006. Bir konteyner gemisi 21 Mart 2006 tarihinde Aden Körfezi'nde batıya doğru ilerlerken büyük bir patlamaya maruz kaldı. Patlamanın etkisi düzinelerce konteyneri denize fırlattı ve geminin etrafında 10 kilometre çapında bir enkaz alanı oluşturdu. Çıkan yangın birkaç gün boyunca devam etti. Geminin 27 mürettebatının tamamı tahliye edilerek Hollanda Kraliyet Donanması'na ait bir destroyer tarafından teslim alınmış ve sadece bir denizci hayati tehlike arz etmeyecek şekilde yaralanmıştı. 5 Ekim 2011 tarihinde büyük bir çevre felaketi meydana geldi. O talihsiz gecede Rena adlı konteyner gemisi başarısız bir manevra sonucunda bir resife çarparak Yeni Zelanda'nın Tauranga kentine 14 kilometre mesafede karaya oturdu. Fırtına 230 kilometrelik gemiyi ikiye böldü ve uzun süre temizlenemeyen bir petrol sızıntısına neden oldu. Bu durumdan herkes etkilendi. İnsanlar paralarını ve plajlarını kaybederken kuşlar ve hayvanlar da yaşamlarını yitirdi.
Gemi 1300 konteyner, 1700 ton fuel oil ve 250 ton dizel yakıt taşıyordu. Birkaç gün içinde tüm mürettebat gemiden tahliye edildi ancak geminin kendisi resifte kaldı. Kurtarma çalışmaları fırtınalı hava nedeniyle ciddi şekilde sekteye uğradı. Rena'dan yakıt pompalama girişimlerinden biri sırasında tanker hafif hasar gördü. Ancak bir hafta sonra petrol ürünlerini dışarı pompalamak mümkün oldu. Taşınan tüm konteynerler geminin kıç tarafından çıkarıldı. Kötü hava koşullarının başlaması nedeniyle Rena şiddetli bir şekilde yalpalamaya başladı ve kargo yığınları çökerek birkaç konteynerin suya düşmesine neden oldu. Daha sonra sallanma hareketinin bir sonucu olarak gemi çatladı. 8 Ocak sabahı erken saatlerde 6 metreye varan dalgalar gemiye vurduğunda Rena'nın gövdesi ikiye bölündü. O sırada gemide 830 konteyner bulunmaktaydı ve bunların yaklaşık 200-300 tanesinin suya düştüğü tahmin ediliyor. Bir gün sonra geminin kıç tarafı kayalıklardan kaydı ve batmaya başladı. Deniz yüzeyinde bir petrol tabakası oluştu ve Yeni Zelanda kıyılarına ulaştı. Kıyıyı temizlemek için 300 asker görevlendirildi. Filipinli kaptan ve navigasyondan sorumlu ikinci yardımcısı gözaltına alındı. Kaptan ve ikinci kaptan limana olan mesafeyi kısaltmak amacıyla tam bir karamsarlık anında makul olmayan riskli bir manevra yapmakla suçlandılar. Rena'nın sahibi olan Yunan denizcilik şirketi Dyna Shipping, Yeni Zelanda makamlarına olayla başa çıkma çabaları için 22,9 milyon dolar tazminat ödemeyi kabul etti. Ve bu da içinde 4000 yeni Volkswagen otomobil bulunan devasa Felicity Ace Rocker. Şubat 2022'nin sonunda yangın çıktı ve Mart ayının ilk günü yerel saatle sabah 9 sularında güçlü bir fırtına nedeniyle gemi 45 derecelik bir dönüşle sancak tarafına yatarak Azor Adaları'ndan yaklaşık 400 kilometre uzaklıkta battı. Atlas Okyanusu'nda Azor Adaları yakınlarında sürüklenen kargo gemisindeki ağır yangın 16 Şubat'ta öğrenildi. Panama bayrağı altında Almanya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmekte olan geminin 22 mürettebatının tamamı zamanında tahliye edildi. Nakliye gemisinde Volkswagen'e ait yaklaşık 4000 yeni otomobil bulunuyordu. Bunların yanında Lamborghini, Porsche, Bentley ve Audi gibi premium markaların otomobilleri de yer alıyordu. Porsche 1100 lüks otomobilini kaybettiğini açıkladı. Gemide bulunan elektrikli araçların bataryalarının da yanması nedeniyle sönmesi uzun zaman alan yangında araçların çoğu kullanılamaz hale geldi.
Felicity Ace gemisini saran yangın birkaç gün boyunca giderek artan bir yalpalamayla serbest sürüklenme halinde kaldı. Ardından yangın söndürme gemileri geldi. 25 Şubat itibariyle alevler bastırılmış ve geminin kıyıya çekilmesine başlanmıştı. Ancak varış noktasına giderken gemi giderek su aldı ve dengesini kaybetti. Sonunda Felicity Ace alabora oldu ve Azor Adaları'nın 220 mil açığında 3000 metre derinlikte battı. Kaybolan araçların değerinin yarım milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. 353 metrelik Maersk Honam, modern konteyner taşımacılığı felaketleri listemizdeki en büyük gemi. Aslında şu anda su üzerinde bulunan en büyük gemilerden biri olan, ekstra büyük konteyner gemisi olarak adlandırılan tek gemi. Aynı zamanda listemize giren en genç gemilerden biri olan gemi, en son 2017 yılında Güney Koreli Hyundai tarafından teslim edilmişti. Toplam 7860 konteyner yüklü olan gemi, 6 Mart 2018 tarihinde Umman'ın yaklaşık 900 deniz mili güneydoğusunda Umman Denizi'nde batıya doğru ilerlerken kargo ambarlarından birinde ciddi bir yangın çıktığı bildirildi. Gemide bulunan 27 mürettebattan 23'ü en yakın konteyner gemisine tahliye edildi. Kazada trajik bir şekilde 5 mürettebat hayatını kaybetti. Birkaç kurtarma gemisi geminin kıç tarafındaki yangını söndürdü. Ancak konteynerler tamamen yanmış durumdaydı. Dahası konteyner gemisi çekilirken bile duman çıkarmaya devam ediyordu. İyi haberse geminin büyük bir kısmının hasar görmemiş olmasıydı. Geminin sağlam kalan kısmı aynı sınıfta yeni bir gemi inşa etmek için donör segment olarak kullanıldı. Yeni adı Maersk Halifax olan konteyner gemisi 2019 yazının ortasında armatörüne teslim edildi. Pandora TR kanalımızdaki konteyner gemilerini konuştuğumuz bu videomuzdan da bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz ve videolarımıza güzel yorumlar eklerseniz bizi mutlu edersiniz. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.